Arkadaşlar e, Minnoş'u beklediğiniz an geldi. Şimdi ise hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Minnoş'u getiriyoruz. Geçelim, miraları saçalım. Miraları bir daha ama geldi. Evet arkadaşlar, Minnoş burada. Hop, hop, hop. Tamam. Evet arkadaşlar, Minnoş fazla şey değil. Dost canlısı bir şey değil. Lan Minnoş buraya gel. Minnoş. Evet arkadaşlar, Minnoş kaçıp kaçıp duruyor. Evet arkadaşlar, Minnoş gördüğünüz gibi küçük bir şey, dost canlısı bir hayvan. Sadece yatıyor. Az önce sütünü içti Minnoş. Arkadaşlar, Minnoş'u gördüğünüz gibi tipiniz, tipi yani çok süper bir şey. Arkadaşlar, bu videoyu kısa yapmayı düşünüyorum. Çünkü Minnoş şu an halsiz durumda. Ee, onunla oynayamayacağız büyük ihtimalle. Yat Minnoş. Yat Minnoş. Minnoş, Minnoş. Bıdık bıdık. <laughs> Minnoş yat. Kızım. Oğlum kızım.
Arkadaşlar bu bu aslında erkek kız gibi duruyor. Erkek aslında. Kamerayı çekende
Arkadaşlar çok mayışık ya. Doğuracak mı anlamadım ya. Tipini çek biraz, tipini.
tipini mi?
Arkadaşlar tipi görüyorsunuz. Arkadaşlar şu an Rıfat çekiyor ama o da kanal yapmak istiyor. Ee, kendi kendine. Arkadaşlar Minnos'la oynamak istiyoruz şu an ama halsiz durumda olduğu için videoyu kısa bitireceğim. Evet arkadaşlar ee, şimdilik Evet arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadardı. Ee, bir dahaki Minnoş'la çekeceğimiz videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.